Gerilim tipi baş ağrısı, başınız bir mengeneye sıkışmış gibi hissettirebilir. Ancak çoğu zaman bu ağrıyı bir boyun sorunu tetikler. Bunu gün boyu bilgisayar başında oturan kişilerde sıkça görüyoruz. Bu, tek pozisyonda saatlerce kalmak, boyun ve omurgaya aşırı yük bindirir. Ağrı daha sonra başınıza doğru yayılır. Ancak şiddetli bir boyun zedelenmesi, whiplash aksine, gerilim tipi baş ağrısı birçok baş ve boyun yaralanmasının kurtarıcı özelliğini gösterir. Kendi kendinize yapacağınız tıbbi bakımla iyileştirilebilirler. Elbette A B D'de her yıl iki milyon kişi boyun ağrısı için hastanelere başvuruyor ve üç milyon kişi de baş ağrısı için yardım arıyor. Ancak eğer isterseniz onlardan biri olmak zorunda değilsiniz. İşte ağrıyı teşhis etmenin ve hafifletmenin yolları. Ve eğer ağrı omurganızın alt kısımlarından kaynaklanıyorsa, bu muhtemelen o korkulan bel ağrısıdır. Bu yüzden bu canavarı kesin olarak nasıl yeneceğinizi öğrenin.
Ayrıca esnerken, konuşurken veya çiğnerken de ağrı hissedebilirsiniz. Şakaklarınızda, alt çenenizde, yanaklarınızda veya kulaklarınızın önünde ya da içinde ağrı hissedersiniz. Ağzınızı genişçe açtığınızda bir atlama, tıkırdama veya gücürdama hissedebilirsiniz. Teşhis: Temporomandibüler eklem bozukluğu, T M E. Çenenizdeki kronik olarak gergin ve ağrılı kaslar çenenin işlevini engelliyordur. Ya da çene eklemlerinizi yastıklayan küçük kıkırdak diskler iltihaplanmış veya hatta yerinden oynamıştır. Genellikle spor sırasında yüze dirsek darbesi alma veya uykuda diş gıcırdatma sonucu oluşur. Tedavi: Çenenizi dinlendirin. Bu, sakız çiğnememek ve fıstık, çiğ sebze, salata veya yapışkan şekerlemeler gibi çeneyi zorlayan gıdaları tüketmemek anlamına gelir. Günde iki veya üç kez iki dakika boyunca çenenize bir buz torbası koyun. Ağrıyı ve iltihabı azaltmak için ibuprofen gibi reçetesiz satılan bir anti-enflamatuar da alabilirsiniz. Çoğu durumda belirtiler bir veya iki hafta içinde kaybolur. Eğer belirtiler devam ederse diş hekiminizden özel bir ağız koruyucu, dişlik isteyin. Muhtemelen uykuda dişlerinizi gıcırdatıyorsunuzdur. Bu yüzden sakinleşmeye çalışın.
Başınızın bir tarafındadır. Mide bulantısı hissedebilir, mide krampları yaşayabilir ve iştahınızı kaybedebilirsiniz. Işıklar ve sesler ağrınızı şiddetlendirir. Ayrıca gözlerinizin önünde yıldızlar görebilir veya bulanık görebilirsiniz. Teşhis. Migreniniz var. Her yıl yirmi dokuz milyon Amerikalı migren çekmektedir ve doktorları ağrılarını sinüs tıkanıklığı olarak yanlış teşhis ettiği için neredeyse yarısı bunun farkında değildir. Tedavi.
Reçetesiz satılan bir anti-enflamatuar alın ve karanlık, sessiz bir odada uzanın. Uyuyarak geçirmek neredeyse her zaman işe yarar. Ancak sekiz saatten fazla uyumayın. Fazla uyumak başka bir atağı tetikleyebilir. Alkol, eskitilmiş peynir ve işlenmiş etten uzak durun çünkü bunlar kan damarlarını genişleten kimyasallar içerir. Bu da başka bir migren tetikleyicisidir. Son olarak doktorunuzdan bir randevu alın ve uzun vadeli bir tedavi planı geliştirmesine yardımcı olmak için belirtilerinizin kaydını tutun.
Ağrı hissetmeden başınızı çevirmekte zorlanırsınız, ayrıca kollarınızda ve parmak uçlarınızda karıncalanma veya uyuşma hissedebilirsiniz. Teşhis, boyun zedelenmesi, whiplash. Bunun için bir araba kazası geçirmenize gerek yok. Basit bir düşme, kayak pistinde yuvarlanma veya hatta kuvvetli bir hapşırık bile başınızı önce bir yöne, sonra diğerine sarsarak boyun kaslarınızı burkmak için yeterli gücü sağlayabilir. Tedavi. Hafif bir vakada tüm yorucu aktivitelerden kaçının ve ağrıyla tutukluk geçene kadar her altı sekiz saatte bir reçetesiz antienflamatuar alın. Eğer belirtileriniz şiddetliyse veya birkaç gün içinde geçmezse doktorunuza görünün. Disk anormalliklerini ve sinir tahrişini ekarte etmek için röntgen veya M R isteyebilir. Ayrıca yumuşak bir boyunluk takmaktan ve boynunuzu esnetip güçlendirmek ve eklem dengesizliklerini düzeltmek için bir fizyoterapistle çalışmaktan da fayda görürsünüz.
Özellikle başınızı hareket ettirdiğinizde olur. Ağrı omuzlarınıza yayılabilir ve bir baş ağrısına dönüşebilir. Teşhis, boyun kasılması veya tutulması. Herhangi bir spor aktivitesi boyun kaslarınızı zorlayarak spazm yapmalarına ve sertleşmelerine neden olabilir. Aynı şekilde, arabanızın direksiyonunda veya iş yerinizdeki masanızda uzun süre kambur durmak da buna neden olabilir. Tedavi. İlk kırk sekiz saat boyunca günde iki veya üç kez otuz dakika boyunca boynunuza buz uygulayın. Ardından nemli ısıya geçin. Bir jel paketini mikrodalgada ısıtın ve ıslak bir havluya sarın. Yine bunu otuzar dakikalık üç seans halinde uygulayın. Şişliği azaltmak ve eşlik eden baş ağrısını hafifletmek için reçetesiz bir antienflamatuar almak isteyebilirsiniz. Ayrıca otururken çenenizi aşağıya doğru eğik tutun ve yüzüstü yerine sırt üstü veya yan yatarak uyuyun. Yüzüstü yatmak, omurlarınızı sıkıştırabilir ve sinir sıkışmasına yol açabilir. Şanslıysanız ağrınız birkaç gün içinde kaybolacaktır. Egzersiz sırasında kendinizi sakatlamadığınızdan emin olmak için, aktiviteden önce ve sonra esneme hareketleri yaptığınızdan emin olun.